Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size sekiz Nisan tarihinde gerçekleşecek olan Terazi burcundaki dolunaydan bahsedeceğim. Ee, şimdi fakat şu video, bu videoyu üç başlık altında e, toplamak istedim. Öncelikli olarak bu dolunay nedir? Neler vaat ediyor? Türkiye haritası üzerindeki etkileri nelerdir? Ve sizin yükselen burcunuza göre etkisi neler olacaktır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Gökyüzünde gün gün neler oluyor diye merak ediyorsanız Instagram sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Bir de evet iki bin yirmi zor bir yıl ama kişisel haritalarınızda tabii ki krizi fırsata çevirebilecek etkiler vardır ya da sizin potansiyellerinizi ortaya çıkaracak etkiler vardır. Ben bu seneyle nasıl baş edebilirim, nasıl iyi kullanabilirim diye merak ediyorsanız da danışmanlık almak için aşağıdaki telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Ve geldik Dolunay'a. Dolunay sekiz Nisan iki bin yirmi tarihinde sabah sıfır beş otuz dörtte Terazi burcunda gerçekleşiyor ve Terazi burcunun on sekiz derecesinde gerçekleşecek. Dolayısıyla on sekiz derecede herhangi bir gezegeniniz varsa siz daha fazla etkilenebilirsiniz. Koçlar, oğlaklar, yengeçler ve teraziler en fazla etkilenecek ve birazcık zorlanabilecek olan burçlarken e, terazi iki yönlü çalışır çünkü burada bir kavuşum enerjisi var. Eğer desteklenici açıları da varsa kendi haritasında teraziler, ikizler ve kovalar için de destekleyici olacak gibi gözüküyor. Şimdi anın haritasına baktığım zaman balık burcu yükseliyor. E, evet, dolunay e, on sekiz derecede terazi burcunda ama anın haritasında Placidus baktığımda yedinci evde, Whole sign baktığımda sekizinci evde gerçekleşiyor bu dolunay. Öncelikli olarak dolunay nedir? Dolunay yapılan işlerin ortaya çıkmasıdır. Artık ışığını tamamen gösteren bir ay vardır. E, hak ettiklerimizi artık bulabileceğimiz, ektiklerimizi biçeceğimizi bize gösterir. Ama erille dişil enerjinin de karşı karşıya gelmesi olduğu için gergin enerjilere sebebiyet verebilir. Şimdi terazi burcuna baktığım zaman terazi burcu zaten genel olarak diplomasiyi, iki tarafı da dinlemeyi, bilginin peşinde olmayı, kibarlığı temsil eder. E şimdi yedinci ve sekizinci ev olarak değerlendirecek olursak ilişkilerle ilgili konular oldukça gündemimizde olabilir, evlilik konuları gündemimizde olabilir, açık düşmanlar, davalar, duruşmalar gündemimizde olabilir. Aynı zamanda sekizinci ev, e, evet krizler, dönüşümler, maddi konularda bazı e, sıkıntıların ortaya çıkabileceği gibi eğer haritanız destekliyorsa bazı problemlerin sona ereceğini de göstermektedir.
Terazi söz konusu olduğunda denge, uyum, ahenk ve harmoni vardır arkadaşlar. Ee, biraz sanatsal konularla ilgilenmek ruhunuza iyi gelebilir. Ee, yani aslında kibarlığın ve diplomasinin kazanacağı bir süreçteyiz. Yani bu süreç aslında hani Satürn'de, Mars'ta, Kova burcunda hani bize gökyüzünün söylemeye çalıştığı şey artık diplomasiyle bir şeyleri hallet. Toplumsal olarak artık benden çık bizliğe yürü demeye çalışıyor. Ee, bu dönemde duyacağımız olaylar aslında hakikatlerin ortaya çıkmasıyla alakalıdır. Çünkü terazi temel olarak farklı yönlerin, olayların farklı yönlerinin olacağını da, madalyonun iki yüzünün de olacağını bize gösterir. Çok doğru bildiğimiz şeyler aslında doğru olmayabilir. Bazı şeyler gizlenmiş ve saklanmışsa bunlar ortaya çıkabilir. Çünkü anın haritasına baktığımda evet balık burcu yükseliyor ama Neptün'le yükseliyor. Yani Neptün aslında gizemler, İşte kestirilemez olaylar, sis bulutlarını temsil eder. Balık burcundaki zaten bu Merkür ve Neptün kavuşumları, Çin haritasındaki Merkür ve Neptün kavuşumu, bu virüsle ilgili konuların tetiklendiği bir süreç. Bu Satürn ve Plüto Oğlak burcunda kavuştular ya, Çin'in haritasına onlar bir zorlayıcı açı attılar sağ olsunlar. Bütün dünya iptal. E şimdi dolayısıyla bu Merkür ve Neptün de Balık burcunda olduğu için daha çok böyle bir yayılma enerjisinin e, olabileceğini gösteriyor. Çünkü dolunay yüz elli derecelik bir açı yapıyor Neptün'e. yüz elli derece kaza açısıdır. E, karmik bir açıdır ve çok da önlenemeyen bir açıdır. Dolayısıyla ben hani size güzel bir haber vermek isterdim ama o haberi bu dolunayda veremeyeceğim maalesef gibi gözüküyor. Balık burcu yükseleceği için zaten balık soyut şeyler, elle tutulamaz, gözle görülemez şeylerle alakalı, bağımlılıklarla alakalıdır. Hani bu süreçte zaten kötü alışkanlıklarımızı bırakmamız gerekiyor. Hani ciğerlerimizle ilgili. Bunların artık sonlanması gerektiğini gösteriyor. Dolunaylar bırakma enerjisi, hani kilo vermek, kötü alışkanlık bırakmak, istemediğiniz bir işi bırakmakla ilgili alanlarda sizi oldukça fazla destekler. Ee, bu süreçte şimdi terazi dolunayı olduğu için işbirliği yapanların kazanacağını gösteriyor. Yani bu her şeyi ben yaparım, her şeyi ben ederim değil. Hani ya da işte üretimi biz yaptık, tamam sadece ülkemiz değil. Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ki bugün yaptığımız şeyler ileride bize iyi yönde dönecek. Dolayısıyla diplomasi, diplomasi ve diplomasinin kazanması gerektiğini söylüyorum. Balık şifa ile ilgilidir. Fakat buradaki şifa daha çok ruhsal şifadır. Yani aslında ruhlarımızın temizlendiği, ruhlarımızın çözümlendiği, belki ruhumuzdaki o kirin, pasın atıldığını. Zaten hep şunu söyledim.
Son yazılarımda da çok video çekemedim. Özür dilerim, biraz ben de rahatsızdım ama e, hep şunu söyledim. Bu süreç bize kendi özümüzü hatırlatacak bir süreçti. Çok fazla dağıldık. E, çok fazla başka şeylerle ilgilenmek zorundaydık. Yani dolayısıyla buradaki Neptün artık diyor ki yani o ruhundaki kiri, pası çöz, ruhsal olarak şifalan dediğimiz bir süreçten geçiyoruz. E, şimdi Türkiye haritasının üzerine koyacak olursam, Türkiye haritasının neredeyse beşinci evinde gerçekleşiyor ve Kiron'un tam karşısında gerçekleşiyor. Şimdi Kiron evet yaralı şifacıdır. E, şifalanmayı gösterir ama e, Kiron aynı zamanda bir cerrahtır. Yani yarayı keser atar. E, şimdi burada Kiron'un karşısında gerçekleştiği için burada bir zorlanma enerjisi var. Yani o yüzden hani bu dolunayda artık bu koronavirüsü bitiyor diyemiyorum size. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, belki sert önlemler almak, hani dedim ya kesip atmak, belki daha e, bizi zorlayacak önlemler almak bu hastalığın yayılmasını engelleyebilir. Zaten bunun için astrolog olmaya da gerek yok. Hani hepiniz bunun farkındasınız ama yani diyor ki aslında gökyüzü bize bu kangreni kesip atman gerekiyor. Evet, zorlansak da belki daha zorlayıcı yaptırımlar bu süreci daha hızlı atlatmamıza sebebiyet verecek. Ee, Türkiye haritasının Neptün'le uyumlu bir açısı var. Neptün'e uyumlu açı olduğu için Neptün Türkiye haritasının üçüncü evinde, yani gazetecilerle, e, iletişimcilerle, yazarlarla, e, medyayla ilgili alanında ve Türkiye haritasının onuncu evini yönetiyor normal şartlarda Neptün. Şimdi dolayısıyla burada uyumlu bir açı söz konusu olduğunda e, zaten e, Merkür ve Satürn kavuşumuna da uyumlu bir açısı var. E, Jüpiter'ine Jüpiter'in destekleyici bir süreci var. Hani biraz uzak ama Jüpiter'in yine de destekleyici bir durumu söz konusu. Dolayısıyla burada benim aklıma gelen ilk şey hani düşünce suçlularının af, affa, affının çıkabileceği, yani bir genel affın çıkabileceğini ama bunun daha çok böyle e, hani zaten istemiyoruz terörle ya da işte cinsel suçlularla kişilerin, yani ben şahsen istemiyorum e, onlara bir af gelmesini ama işte herhangi bir e, nasıl söyleyeyim terörist eylemde bulunmamışsa, bir cinsel suçu yoksa bu kişilerin affolabileceğini, medyadan ünlü insanların affının çıkabileceği bir süreci işaret ediyor. Şimdi orta noktalara baktığım zaman e, Ay Güneş yani Dolunay'ın orta noktası Satürn ve Merkür'e kare açı yaparken, işte demin bunu söyledim, Türkiye haritasında Jüpiter'ine uyumlu açı yapıyor. Bu affı hani bir tık daha gösteren bir e, gösterge. Fakat Güneş Merkür orta noktası Türkiye haritasındaki Mars'ına karşıtlık yapıyor. Şimdi Güneş Merkür aslında otorite ve iletişimle ilgili alanları temsil ediyor. Mars e, biliyorsunuz agresif bir enerjiyi temsil eder. Dolayısıyla burada bir karşıtlık yapması e, Hani muhalefetle ilgili konularda ya da toprakla ilgili konularda birazcık sıkıntılar olabileceğini, birazcık işte agresyonların yaşanabileceğini, iletişimle ilgili büyük problemlerin olabileceğini, belki bazı yasakların gelebileceğini de gösteriyor. Güneş Kiron orta noktası Plüton'a kare yapıyor. Devlet yönetimindeki kişilerin hastalanabileceğini, bazı kişilerin hastalık sebepli görev değişikliklerinin olabileceğini de gösteren bir dolunayla karşı karşıyayız gibi duruyor. Sabit yıldızlara bakacak olursak on sekiz derecede gerçekleşecek. Bu Mufrit sabit yıldızının etkisinde olacak. Mufrit ya da Müfrit. E, Müfrit sabit yıldızı da Boötes ya da <laughs> Boötes, bilmiyorum nasıl okunuyor. Sabit takım, e, takım yıldızına dahil. Bu da bildiğimiz aslında çoban yıldızı. Şimdi bu sabit yıldız yanlış anlaşılmalar sonucunda yaralanmaları temsil eder. Dikkatsizlik sebepli yangınları temsil eder. Aynı zamanda yabancı topraklarda bulunan malların, mülklerin problemler çıkarabileceğini gösterir. Hani zaten hani dünyada belki yani zannetmiyorum bu kadar sert de olur mu ama hani devletler belki başkalarının mallarına, yabancıların mallarına el koyacaklar ya da oraya gidemeyecek insanlar satamayacaklar. Bu konular birazcık gündeme gelebilecek gibi gözüküyor. Bir de bu sabit yıldız eğitimsiz kitlelerin kurbanı olmayı temsil eder. Çünkü burada insanlara yardım etmeye çalışırken bir yanlış anlaşılmalar sonucu kurban olma durumu söz konusudur. Hatta merak edenler not aldım. İkarios'un mitolojisini de inceleyebilirler. Köpeklerle çok alakalıdır. Bu süreçte bu zorlayıcı etkileri eğer aşmak istiyorsanız lütfen köpekleri besleyin. İşte hani zaten havalar hala soğuk, İstanbul'dan bildiriyorum, havalar hala soğuk. Ee, hani köpeklere bir kap yemek koyun ya da işte yapabiliyorsanız online e, barınaklara yardımlarda bulunun. Ama köpeklere yardım edilmesi gereken bir sürecin içinde olduğumuzu da gösteriyor. Şimdi gelelim e, yükselen burçlarınıza göre etkilerine. E, yükselen koçlar ve koçlar diyeceğim ama yani her zaman söylüyorum, öncelikli olarak bizi her zaman yükseleniniz ilgilendirir. E, yükseleninizi bilmiyorsanız güneşe göre dinleyebilirsiniz ama çok da doğruluk payı olmaz. Şimdi yükselen koçların e, yedinci evlerinde gerçekleşecek. Bu e, evlilikle ilgili, ortaklıklarla ilgili, e, davalar ve duruşmalarla ilgili konuların ortaya çıkabileceğini gösteriyor. E, bu ortaya çıkmak tabii ki birazcık gergin olabilir. E, hani şimdi evlenme teklifi etmek, bir ilişkiniz var ve evlenmek istiyorsunuz, evlenme teklifi de edebilirsiniz diyecektim ama lütfen evde kalın. Hani şu an o dönem değil. Hatta böyle evlilikleri ben biraz iki bin yirmiye öteledim.
<laughs> Danışanlarıma da mümkünse diyorum iki bin yirmi birde evlen. E, dolayısıyla böyle belki davalar, duruşmalar sonuçlanır, böyle etkilere sahip olabilirsiniz gibi gözüküyor. E, bu süreçte birazcık kariyerle ilgili konularda da zorlanacaksınız gibi gözüküyor. Belki iyi yönden düşünelim. E, yapmış olduğunuz işten çok memnun değildiniz. E, bu süreçte yaşayacağınız o sona erişler sizi ileride istediğiniz işe e, yapmak için de fırsatlar yaratacak bir sürece e, götürebilir. Bu dönem birazcık ne istediğinizi, ne yapabileceğinizin üzerinde durun, düşünün. Çünkü bu dönemde yaşadığınız krizler aslında sizi daha iyi bir şeyde hazırlıyor. Yükselen boğalar ve boğalar, e, siz bu dolunayı altıncı evinizde deneyimleyeceğiniz için sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yanınızda çalışanlar, ekip arkadaşlarınız, çalışma ortamlarınızla ilgili bazı sonlanmalar söz konusu olabilir. E, bakış açılarınızı birazcık değiştirmeniz gerekiyor. E, çok sabit düşünceler sizi birazcık zorlayabilir bu süreçte. Evet, sağlığa dikkat edin ama bu süreçte yine size özellikle tavsiyem sokak hayvanlarını beslemek. Çünkü altıncı ev evcil hayvanları da temsil eder. İşte hayvanları temsil eder ve sağlığı temsil eder ve biz astrolojide hep şey deriz hani, evet burada zorlayıcı bir etki varsa hadi bunu pozitife çevirelim. Hani bir hayvanı besleyelim ve bu enerjiyi bu şekilde de-, değiştirelim, dönüştürelim diyebiliriz. Ama yanınızda çalışan insanlarla kopmalar da söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Yükselen ikizler, siz beşinci evinizde deneyimleyeceksiniz bu dolunayı. İlişkiler daha fazla gündeminizde olacak. Çocukla ilgili konular daha fazla gündeminizde olabilir. Flörtler ortaya çıkabilir. Ee, eğer iyi gitmeyen bir ilişkiniz varsa sonlanmalara sebebiyet verebilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız uzun zamandır bu dönem sizi oldukça fazla destekler gibi gözüküyor. Yükselen yengeçlere baktığım zaman siz dördüncü evinizde deneyimleyeceksiniz. Evinizle ilgili bazı konular e, gündeme gelebilir. Belki hani bu dönemde evde kalın ama taşınmalar, ev değişikliği gibi konular, aile büyükleri, anne baba ile ilgili konular birazcık gündemde olabilir. E, bu süreci mesela yönetmek istiyorsanız işte evinizin e, eşyalarının mekan e, yerlerini değiştirin. Biraz böyle mekan değiştirin. Hep aynı koltukta oturuyorsanız başka yere geçin. Hani bir değişim ve sona erme enerjisi varsa siz sonlandırın bir şeyleri diyebilirim. Ee, yükselen aslanlara bakacak olduğum zaman üçüncü evlerinde gerçekleşecek. Kardeşleri, kuzenleri, iletişimle ilgili konular fazlasıyla gündemde olabilir. Ee, sosyal medyada bir e, kendilerini ortaya çıkarmak istiyorlarsa bu süreçte yaptıkları işlerin daha başarılı ve daha görünür olduğu, desteklendiği de bir süreçtesiniz. Ama kardeşlerle de problemleri ve gerginliklere dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Bu dönem özellikle seyahatle ilgili planlar sizi sıkıntıya sokabilir. Ha bu virüs biter, ben işte iki hafta sonra bir bilet alayım ya da bir ay sonra bilet alayım gibi düşünceleriniz varsa bunu bir tık daha ertelemenizi tavsiye ediyorum. Yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başaklar ikinci evlerinde deneyimleyecekler bunu. Ee, daha çok maddi konularla ilgili bir ortaya çıkış enerjisi söz konusu olacak. Belki bazı gelirlerinin kaynaklarını değiştirmek zorunda kalabilirler. Kendilerini daha değerli hissedecekleri ve artık hayatlarında ona değer vermeyen insanları da çıkarabilecekleri bir sürecin içindeler gibi gözüküyor. Yükselen terazilere geldiğimiz zaman siz birinci evinizde deneyimleyeceksiniz. E, kendi potansiyellerinizi ortaya çıkarabileceğiniz. Ben artık bunu istiyorum. Yeter, ben bunu yapmak istemiyorum. Benim motivasyonlarım bunlar. Hep ben başkaları için yaşadım. Artık kendim için yaşayacağım diyeceğiniz. Yani artık böyle birazcık direksiyonu ele alacağınız bir sürecin içindesiniz. Bu süreçte imaj değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Genelde birinci evdeki dolunaylarda böyle durumlar söz konusu oluyor. Evinizde kalın, kendi saçınızı kendiniz kesin diyebilirim size. Yükselen akreplere baktığım zaman on ikinci evinizde gerçekleşecek bu sizin. Yani aslında birazcık daha bilinçaltı konular, travmalar. Belki bu süreçte izole olmak zorunda kaldınız. Ee, ya da işte koronavirüs sebebiyle kendinize on dört gün dışarı çıkmadınız. Yine çıkmayın ama hani belki herhangi bir sağlık belirtisi görmediniz ve hani okey atlattım ben bu sor-, problemi diyeceğiniz, daha içinizdeki sıkıntıların bitebileceği bir süreçten geçiyorsunuz gibi gözüküyor. Yükselen yaylara baktığım zaman bu dolunayı on birinci evinizde deneyimleyeceksiniz. Burası sosyal çevre, kalabalıklar evidir. Ee, burada ba-, belki bazı arkadaşlıklarla ilgili sonlanmalar sebebiyet, e, olabilir. Ya da mesela belki bu dönem sizin işte kalabalıklara yapacağınız bir sunumunuz vardı ya da bir gezi programınız vardı arkadaşlarınızla. E, bunlarla ilgili bir sona, ortaya çıkma ve sona ermeye, bunu yapamama, bu konuda bir engellenme durumları söz konusu olabilir. E, kariyerden kazandığınız paralarla ilgili bir değişim de söz konusu olabilir. Yükselen oğlaklara baktığım zaman kariyer evi olan onuncu evlerinde deneyimliyorlar. Yaptıkları işlerin ortaya çıkışı olabileceği gibi e, yaptıkları işi bırakma enerjisine de sahip olacağınız bir süreçtesiniz. Yani iki yönlü konuşuyormuşum gibi oluyor böyle ama aslında hani dolunay hem bir ortaya çıkma ve bu artık bu işten vazgeçme enerjisi ve bu aslında sizin haritanızın nasıl etkilendiğiyle ilgili olduğu için mesela eğer mutsuz bir işteyseniz o işle ilgili bir bitiş enerjisi olabileceği gibi eğer bir şey için çok emek sarf ettiyseniz de artık başarılarınızın görüneceği bir sürecin içindesiniz. Bu süreçte E, toplum önü statünüzle ilgili bir değişim dönüşüm de söz konusu olabilir. İşte anne olabilirsiniz, baba olabilirsiniz gibi durumlarda söz konusu olabilir. Anne ile ilgili gelişmeler de gündeminize gelebilir.
Kova burcuna baktığınız zaman yükselen kovaya dokuzuncu evinizde deneyimleyeceksiniz. Yani burası sizin artık biraz inançlarınızı, hayata karşı bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir süreç olduğunu gösteriyor. Buradaki inanç dediğim şey tabii ki dini inanç değil. Ama e, burada yani kova sabit bir burçtur ya, hani inandığı bir şeye sabitlenir. İşte burada artık bir şeyleri değiştirmeniz, madalyonun öbür yüzünü de görmeniz, e, karşı tarafı da biraz anlamaya, empati göstermeye çalışmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğitim konuları gündeme gelebilir, online eğitimler gündeme gelebilir, yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili belki bazı sonlanmalar da gündeminizde olabilir gibi gözüküyor. Yükselen balıklara bakacak olursak siz sekizinci evinizde deneyimleyeceksiniz. sekizinci ev aslında dönüşümler, krizler, başkaları vasıtasıyla kazanılan paralar, krediler, miraslar evidir. Belki beklediğiniz bir miras, nafaka vardır. Bu süreçte bunlar artık sona gelir ve siz bu parayı elde edebilirsiniz. Kredinizi komple kapatabilirsiniz. Kredi çekme durumları söz konusu olabilir. Ruhsal olarak çok büyük bir değişim ve dönüşümden geçtiğiniz bir süreçtesiniz. Ağlamalarınız olabilir. Ee, neden böyle hissediyorum diye kendinizi çok sorgulayabilirsiniz. Dönüşüyorsunuz. Ee, aslında siz balık olduğunuz için bunu hissediyorsunuz, seziyorsunuz da ama bu süreçte birazcık daha e, hani akışta kalmak, e, birazcık daha insanlardan belki yardım talep etmek, tek başınıza böyle kendi içinize kapanmaktan ziyade terazide gerçekleşeceği için insanlardan birazcık destek istemek daha iyi olabilir gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.